Ha, geldim geldim.
Bismillah. Şükür kavuşturana.
Ah, yettim gayrı.
Şükürler olsun. Şengül Hanım şükürler olsun gel. Gel. Haydi bakalım. Ay. Vallahi Allah gönderdi diyeceğim artık neredeyse.
Nasıl? İyi anlaştın mı sen Akif amcanla? Ha?
Ya ne kadar da tatlı bir çocuk ya. Nasıl da sustu bu ya. Vallahi sen yokken yaygarayı kopardıydı bak anasını görünce nasıl gülüyor.
Ben yokken ağladım mı çocuk?
Mak üzereydi. Mak üzereydi. Ben hemen olaya müdahale ettim. Hiç de ağlamadım maşallah. Ne kadar da şahane de bir çocuk bu ya. Vallahi bravo. Süper çocuk bu vallahi. Bir bu kadar da yerin altında var belli ki.
İyi o zaman ben sana kahvaltı yazayım, sen de bana bak.
Yok yok hiç şey yapma vallahi hiç. Şengül Hanım hiç zahmet etmezden Şengül Hanım çünkü ben unuttum. Unuttum ya ben kahvaltıya davetliydim zaten. Şimdi hemen 2 dakikada ben üstümü değiştireyim ondan sonra giderim. Hadi size analı oğullu. Hadi bakalım. Haydi karşı. Haydi.
Kaçırdın mı sen bu adamı? Ha? Aferin oğlum benim. Aferin. Aynen böyle devam. Aa, bak nasıl topukladı gitti vallahi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.